Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, çuvaldan çanta nasıl yapılır onu anlatacağım. Arkadaşlar e, şöyle bir çuvalımız var. Bu çuvalı ben denizde e, plaj şemsiyesi ve diğer ürünleri e, taşımak zor oluyor. Arabayı sıfıra sıfır deniz kenarına çekemediğimiz için. Onları dolduruyorum. E, oturakları, tabureleri, e, sandalyeleri, portatif. Hepsini bunun içine dolduruyorum. Güzel oluyor, sağlam. Ama tutma yeri olmadığı için sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Böyle büyük bir çuval bulun. Ee, şu kayışlardan kullanacağız arkadaşlar. Bunlar devamlı el çantalarında falan verilen bir şeyler. Arkadaşlar bunlar e, ikisini birlikte ölçün. İki kayışın boyu aynı olması lazım. Mesela bu şu. Bunun boyu uzundu biraz. Ee, şuradan kestim. Tekrar bu kayışı toplayıp buraya diktim. Yani şu şekilde göstereyim size. Siyah bir ip bulamadım. Pembe diktim bu arada. Yani boyunu şuradan şu dikişleri açıp bunu böyle katlayıp içine alabilirsiniz tekrar. Bunun boyunu da yapmanız lazım. Arkadaşlar ayarlı yaptım bunları. Ayarlı zaten. Onlar da bozulmasını istemedim. Yani siz e, yani şu şekil üst üste koyup da ölçüm alın e, kesebilirsiniz. İkisi aynı olması lazım bu tokaların, kayışların. Diğer e, şey arkadaşlar pul. Şöyle demir pul bir şeyler kullanabiliriz veya yuvarlak daha başka bir şeyler kullanabilirsiniz. Bunları çuvalımızın şöyle ölçüsünü alıyoruz. İki tane pulu buralara diktim. Gördüğü gibi. Bunlar çıkartılıp takılabilir olsun dedim. Yoksa eğer öyle şey olmasını diyorsanız sadece şu parçayı direkt de dikebilirsiniz. Bunu çıkartıp da sabit olmasını istiyorsanız. Ama dediğim gibi şuraya biraz dikkat edin. Burada ayar yerleri var çünkü ayar yerlerini dikmeyin. Evet arkadaşlar ben bu şekilde yaptım. Şu şekilde kancayı geçiyoruz. Taktığımız zaman şu şekil oluyor işte şöyle. Şöyle taşıma, ikisini kolunuza takıp sırtınıza her türlü şeyi götürebiliyorsunuz. Arkadaşlar bunun arka taraflarında var kanca. Onları daha pul takmadım. Şimdi onları dikeceğim. Ee, şöyle bir ipliğimiz var, öyle rastgele diktim işte, siyah bulmadım. İpliğimizle beraber pulu dikiyoruz. Şu şekil arkadaşlar pulda. Fark etmez. Yapışsın yeter. Ee, çok estetik olmasına gerek yok. Mesela ben şöyle diktim. Şuradan bir batırdım, arkasını önlü, arkalı önlü, arkalı önlü şu şekil. Ee, tüyümünü de arkaya verdim zaten şu şekil. Görüldüğü gibi. Bakalım ee, yine denize gideceğim. Bir deneyeceğim bakalım arkadaşlar. Güzel olacağını düşünüyorum. En azından yani bir tutma kulbu olsa bile yeterli oluyor. Yani şuradan tutarak zor götürüyordum ben. Bayağı da yüklü. Diğer elimde zaten çanta var. E, genelde bayağı bir yüklü gidiyoruz plaja. Bu şekilde arkadaşlar e, basit bir çanta. Yani pazar arabası da e, kullanabilirsiniz o şekil. Hatta buna teker bile takabilirsiniz aşağı arkasına altına. Biraz sert bir şey takıp da. E, ben bu şekilde teker yapmayı düşündüm.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Ee, az sonra onu da göstereceğim zaten. Çift taraflı pulu taktıktan sonra. Evet arkadaşlar, diğer pulu takarken şu şekil tamamen gerdiriyoruz. Öyle takıyoruz. Zaten en gergin halinde durması lazım. Kemeri çözdüğüm zaman zaten bollaştırabiliyoruz. Şuraya tam monte edeceğiz. Ee, ayarın ikisini aynı yaparsınız şu şekil taktıktan sonra. Evet arkadaşlar, bu şekil yapıyoruz. Koyuyoruz alttan ama diğer altı almamaya çalışın. Sonra şunun arasından geçireceğiz. Düğüm yapmıştık. Bu şekil. Sonra şu altını şöyle çuvalı tamamen altını açmaya gerek yok. Şöyle kabartıyoruz. Kabarttıktan sonra şu şekilde devam. Göstereyim size. Çuval olduğu için bu şeyler esniyor. O yüzden arada bir şu şekil şey yapmayı unutmayın. Yine düğüm atmayı unutmayın. Şöyle aradan geçirip sertleşiyor o zaman. Bolluk kalırsa da teker teker çekin. Hangisinde kalırsa. Şu şekil. Evet arkadaşlar, şöyle bayağı bir dikin, sağlam olsun. Demir demiri kesmesin. Her yerinden dikebilirsiniz. Çekelim. Sonra yine düğüm. Düğümü unutmayın arkadaşlar. Şuradan köprüden geçiriyoruz. Böyle çekin. Sabitlesin ikisini birlikte. Böyle böyle.
Evet arkadaşlar, e, işlerimizi bitirdik. Pullarımızı taktık. E, tokalarımız da burada. Şu şekilde ayarlı dediğim gibi. Şöyle çekerek küçültebiliyorsunuz, büyütebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim size. Kollarınızı taktığınızda şu şekil dolduğu zaman her yerde dışarıda kullanın. Sadece plaj değil. Her yerde bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu tokaları genelde biz çantalarda alıyoruz ama kullanmadığımız için el çantalarında, yani şu çantaların genelde çıkıyor. Kullanabilirsiniz. Güzel bir şey oldu. Deneriz. Bakalım denizde güzel işe yarıyor mu? Yarayacağına eminim. Dediğim gibi bir tutma kulbu olsa o kadar muhteşem olacak yani. Ama şu an iki tane sırtı takmalı bir şeyimiz var. Çok güzel oldu bence. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Allah'a emanet. Hoşça kalın.